Merhaba arkadaşlar. İnşallah bugün yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi e, İlahiyat Ön Lisans Bölümü Arapça programları için test çözüm teknikleri ve tabii bunun yanında temel Arapça bilgisi için hazırladığımız yeni bir seride inşallah sizlerle birlikte olacağız. Ben Alaaddin Biçici, Arapça öğretmeniyim. Açık Öğretim Fakültesi derslerini yaklaşık olarak e, bu sene on üçüncü sene, on iki yıl e, aralıksız e, ve özellikle hafta sonları e, yani iki üç grup halinde e, yıllardır vermeye devam ediyorduk. Tabii son salgın vesilesiyle artık bütün dersler uzaktan eğitim platformlarına aktarılınca bizler de zorunlu olarak bu tarafa yönelmek durumunda kaldık. Belki de böyle çok daha farklı, güzel bir atmosfer oluştu. Daha farklı kitlelere ulaşma e, vesilesi oldu. İnşallah bu dönemde de EDURESE platformunda inşallah siz gençlerimize yeni dönemde bilgi ve hizmet etmeye, bilgilendirme ve hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah. Şimdi bu derslerimizde neler takip edeceğiz? Tabii öncelikle onu ifade edeyim ben. Bu derslerimizin temeli, biliyorsunuz Açık Öğretim Fakültesi'nde farklı dersler var. Yani on iki on üç tane ders var. Ve bu derslerden sadece Arapça dört dönem zorunlu bir ders. Ve kredisi bir ve ikinci dönemlerde en yüksek olan bir ders.
E,
Ben genel ders açısından e, nasıl yapacağımızı anlatmak adına şöyle bir örnek vermek istiyorum. Yani yoğun bir Arapça eğitimi vermeyeceğiz.
ilk dersimiz
EDURESE platformunda çok farklı şekilde Arapça dersleri veren arkadaşlarımız var. Yani temelden başlayıp daha ileri seviyede belagat ve eski metinler noktasında e, tabii çözümler sunan arkadaşlarımız, hocalarımız var. Biz daha çok böyle yüzeysel giderek bir Arapça test, özellikle Anadolu Üniversitesi, altını çizerek söylüyorum, Anadolu Üniversitesi İlahiyat Ön Lisans programının Arapça sınavlarında nelere dikkat ediliyor, soru çözümleri nasıl yapılır, soru mantığı nasıl geliyor, bunun üzerinde durmaya çalışacağımızdan dolayı e, biraz derslerimiz yüzeysel olacak. Yani gramer boyutuyla yüzeysel olacak ve daha çok soru çözümleri üzerinde ve soruların yapısı üzerinde durmaya çalışacağız. Başta da ifade ettiğim üzere yani on iki on üç senedir e, bu soru mantığını artık iyice kavradığımızdan, çünkü e, iki komisyon değişti. İki komisyonun da soru mantığı birbirine çok yakın. E, bu nedenle biz öncelikle Arapçada kelime ve cümle nedir? Nasıl tanınır? Yani karşıdan baktığınızda hiç Arapça bilmeyen bir insan bu sınavı nasıl geçer? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Bugüne kadar da öyle oldu. Önce e, isim nedir? Yani ismin tanımı üzerinde başlıyoruz. Tabii hepimizin bildiği bir e, ifade var. Bir varlığa ad olan kelimeler olarak değerlendiriliyor. Şimdi kelime yapısı itibariyle zaten Arapça bilen kardeşlerimiz mutlaka farkındadırlar. Konuşmanın temeli. Örneğin bir bebek konuşmaya ilk başladığında bazı sözcükler çıkarır. Zaten kelam ve kelime ilişkisi de oradan gelmekte. O çıkardığı sesler daha sonra işte kelimeye dönüşerek, daha sonra kelimeler birbirine başka kelimelerle birleşerek yeni kelime ve cümleler oluşturarak meramını ifade eder. Bakın, bir cümle içerisinde en az dört beş defa kelime e, kelimesini kullandım. Şimdi kelime üç ana grupta değerlendiriliyor. Karşıdan baktığımızda bir test tekniğinde önce biz ismi tanımamız gerekiyor. Bu cümle içerisinde isimler neler? Çünkü ileride gelecek olan gramer konularımızda biz ismin özelliklerini, harekelerini, efendim işte başına ve sonuna gelen bir takım edatları veya buna benzer yapıyı tanıyabilmemiz için önce ismi görür görmez tanımamız lazım. Zamana bağlı olmaksızın müstakil bir anlamı gösteren varlıklara ad olan kelimeler diye kısaca tanımlanıyor. Peki özellikleri neler? Şimdi bunlara bakalım. İsmin kendine has bazı özellikler var Arapçada. Şimdi ben derslere başlarken gençlere hep şunu söylüyorum. Temel düzeyde Kur'an-ı Kerim okuyacak kadar bilgisi olan, yani Arapça ifadeleri okuyabilen insan çok rahat bir şekilde bunları anlar. Dolayısıyla ben e, harfler, ne bileyim işte harekeler, ötre, tenvin, buna benzer ifadelere zaten girmiyoruz. Girmemiz de mümkün değil. Onları başka yerlerden öğrenmiş olmanız gerekiyor. Bir isim başına ya elif lam takısı gelir veya nida harfleri dediğimiz ki mesela burada örnek olarak yazdık. Ya Resulallah hayatımızda en çok kullandığımız ifadelerden bir tanesi. Nida, yani bir kişiye, karşımızda olan bir kişiye seslenmek için kullanılan Arapçadaki bazı ifadeler var.
Veya harfi cer dediğimiz, yani ismin halleri olarak, Türkçe'de ismin halleri olarak belirtilen bazı harfler var. Bunlar bir kelimenin başına gelir ise biz bunlara isim diyoruz. Veya sonuna gelebilen bazı özellikler var. Mesela sonda gördüğünüz işte iki üstün, iki ötre, iki esre. Eğer bir kelimenin sonunda bu şekillerden bir tanesi varsa yine biz buna kayıtsız ve şartsız isim diyoruz. Bunu görebilmemiz lazım. Veya sonunda ta'yı marbuta dediğimiz kapalı T olarak Türkçe'de isimlendirilen şu gördüğümüz harfi gördüğümüzde bir kelimenin sonunda yine biz buna isim diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu saydığımız özelliklerin en az bir tanesi gelmek zorunda, birden fazla da gelebilir bu özellikler. Yani başında elif lam olur, sonunda kapalı T olabilir. Tabii elif lam gelirse tenvin gelmeyeceğini bunları ileriki derslerimizde göreceğiz. Bugün sadece kısaca bunu ifade etmiş olayım. Bunun dışında akabinde bu şekilde her derse girişte o günkü konumuzla alakalı örneğin isim, e, ismin özelliklerinden bahsettim size. Arkasından hemen mesela e, beraber yapacağız bunları. İşte şu cümlelerde e, örneğin Merve Hanım işte diyeceğim Faras'a e, birinci cümlede hangisi isimdir ve hangi özelliğinden dolayı bunu tanıdı. Bakın hiç anlam yok. Anlam bilgisine hiçbir zaman girmeyeceğiz. Yani benim derslerim, bizim maksadımız, bu derslerdeki maksadımız sizlerin Arapça korkusunu yenmeniz. Öncelikle ilk etapta yapmaya çalışacağım durum bu. Arapça korkusunu yendikten sonra biraz daha yavaş yavaş sizi içine doğru çekmek. Örneğin adel veled ilel menzil mesaen. Burada isimleri bulmamız gerekirse, ben ilk ders olduğu için, tanıtım dersi olduğu için kendim söyleyeyim. El veledu kelimesi örneğin bir isimdir. Nereden tanıdım? Başında elif ve lam harfleri var. İla isim midir? Biraz tereddüt ettim. Bunu bırakalım. Onu sonraya bırakacağız. El menzil, bakıyorum yine başında elif lam var. Dolayısıyla bu da isimdir. Mesaen, bu da isimdir. Bunu da sondaki iki üstünden tanıdım. Evet. Demek ki bu cümlede ilk etapta gördüğüm üç tane isim var. Peki ila ismin özelliklerinden demin saydığım beş özellikten bir tanesi var mı diye bakıyorum. İşte elif lam yok, kapalı T yok sonunda, tenvin yok.
Dolayısıyla bu isme pek benzemiyor diyoruz. Bunu bir kenara bırakıyoruz. A D yine aynı şekilde. Dolayısıyla üç tane ismi biz bu şekilde tanımış oluyoruz sevgili gençler. Şimdi bunu tanımanın faydası ne? E, tabii esas olan orası. Bunu tanıdıktan sonra işte bu cümlede fail mi olacak, mef'ul mü olacak, hal mi olacak? Değil mi? Mef'ulün bir takım çeşitleri var. Bunlardan hangisine girecek? Bunlar işte akabinde karşımıza soru olarak gelecek. Dolayısıyla bakar bakmaz önce bir ismi, fiili ayırmamız gerekiyor. İşte burada harfi ayırmamız gerekiyor. Harfi cer, bunun çekimlerini bilip de e, efendim isim, fiil, harf bunların özelliklerini tanıdıktan sonra çok rahat bir şekilde testleri çözdüğünüzü göreceksiniz sevgili gençler.
Midir?
İnşallah. Pekala. Yani Eylül-Ekim aylarında Açık Öğretim Fakültesi kayıtları bittikten sonra yoğun bir programa hem burada örgün olarak hem uzaktan eğitim platformlarında inşallah derslerimiz başlayacak. Tekrar görüşmek umut ve arzusuyla. Allah'a emanet olun.